Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Agar nokta io <clears throat> diye bir şey. Misafir olarak girelim. Bakalım nasıl olacak. Like ve abone olmayı unutmayın. Hayır, izin, izin verdi. Heh. Şimdi işim Muzaffer. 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 Tek F ile mi, iki F ile mi? Neyse tek F ile yapalım. Muzaffer. otuz bir. Heh. Tamam. Kostümler. Hoppa. <laughs> Uy. Neyse sonra geç. Tamam o zaman klasik'e girelim. Uy. Uy. Al şunları, al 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 al. Bu ne? Uy. Bu ne? Uy. Bu ne? Aha. Aha bu ne? Oha. Trump. Trump. Aa, şey. Anam. Kaç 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 kaç. Hop, yok ben, Allah kahretsin. Bu ne lan, Avengers A'sı. Neyse bir daha girelim. Oo, sakin ol. Şimdi ister. Oo, dur Hindistan. Sakin ol bebek. Sakin Kurdistan. Ne Hindistan'ı? Tamam. Arkadaşlar kötü oynuyorum, kusura bakmayın. Dur. Aha. Çaktırmayın. Burada yokum yokum. Bir de pusuya düşüreceğim. Kimse yok ya. Aha müşteri bir şey yemiş. Allah, o neydi lan? Yanımdan bir şey bir geçti. Allah kahretsin. Polat bekle. Ama birinci olmadan bu video bitmez. Umarım iki saat olmaz yani. Birinci olasıya kadar <laughs> bitirmeyeceğim dedim. Büyük ihtimalle bir saat olacak. Umarım da olmaz.
Aha. Şey var, Filistin var. Bas bas bas. Barış diye selamlar. Rengim mor benim. Ben neden bölünemiyorum? Aha bölündüm. Şimdi iki taneyim. <gasps> Trump. Gel buraya. Trump. Anladın mı? Güney Kore. Ne yapıyorsun? Trump'a şey yollasana füze. Bu bu. Oy o ne lan? Bakayım kaç dakika olmuş bakalım. Dört dakika. Uç. Bu ne işe yarıyor? Anam, anam. Neymar gibiyim ben. Hepsi beni kovalıyor. Anam, anam. Oğlanı satayım. Ağzıma bir şey yolladı adam. Tabii tabii. Kostümlere girelim. Bu ne? Oluştur. <gasps> Kanalımızın adını yapalım. Alperen oyunda. I P R Dur. Bakın çok güzel olacak şimdi. Şimdi bir silelim. Şimdi. Arka plan siyah olsun. Hayır, arka plan siyah. Kırıl. Çok güzel olacak var ya. Abo diyeceğiniz. Nasıl diyeceğiniz biliyor musunuz? Biliyorsunuz mu? Abo. Ben yapıp geleyim hemen bunu. Evet arkadaşlar yaptım. <coughs> Ee, çok güzel yaptım ya maşallah. Kanal adı ve her zamanki gibi otuz bir. Tamam. Ben boşuna yapmıştım o kadar ya. Zaten bok gibi olmuştu. Yani paraya ne gerek var ha? Yani. Neyse. Kim o gel yiyebilir? Adamların puanı kaç ya? Görebilsem ağzına ağzına Oldu amcam ama göremiyorum. İyi dur. Şunu yerim ben. Aa, yiyemem. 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 Aa Filistin. Filistin yiyemeyeceğim, vazgeçtim. Yiyebilirdim ama yemeyeceğim. Uy, Arabik. Aş aş boka. Arabik. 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 Narik narik. Bunları uy. Bunu kendi mi yapmış? Siksin ya. Ana birisi yemiş çalındı. Kim yedi? Allah kahretsin onu. <gasps> Afrika seviyorum sizi. Oo, gel buraya zeki. Yiyelim, yiyelim, yiyelim. Yürüyemiyorum, gidemiyorum. Aa! Hop çalının içinde. Aman bana ne? Hayır, git. Anam, anam vallahi gittim. Beni ücretsiz öptüler. Allah kahretsin. Evet, hemen geldim, hemen. Neyse ben biraz büyüyüp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim hemen. Kocaman oldum, eşek kadar oldum, beşinci oldum. Ve bugünün kuralı bir isker. Bas oğlum. Bas. Yerim ki ben. Gel buraya, yedim seni. Yemedim. Kaç. Gel buraya, ala kobra yılanı seni. Böyle. Uy. Allah kahretsin. Bir, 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 e, seçtim, seçtim. Ben seçtim, seçtim de seçtim. Seçtim, de seçtim. Abi valla bak daha da bir şey yemeye çalışmış gibi. Korktum. Korktum ben. Korktum. Gel buraya. Yedim seni. Yedim. Yedim bekle. Ablaki bana da bir şey bırakın. Uy yedim. Gel buraya. Yiyemedim. Yedim. Yiyemedim. Gel gel. Yedim seni oğlum. Gel buraya. Gel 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 gel.
Tamam. Ama şey, a, hile açmış pezevenk. Arkadaşlar ben bu gidişte bitiremem gibi. Birinci olamam. Ama sevdiyseniz devamını getirin. Ama like atın, belirtin. Görüntülenme çok olsun. Devamını çekerim. Ve birinci olurum. Sunucunun oyunun amına koyarım. O zaman görüşürüz bir dahaki videolarda. Görüşmek üzere. Ve bay bay. Gel lan buraya.